Duy sesini, kim geliyor? Bak kapıma bak, aşk çalıyor.
Aslında bu yıl yeni bir albüm yapmak gibi bir planım yoktu. Biraz ertelemiştim bu düşünceyi. Fakat başka şarkıcı arkadaşlarım için şarkılar hazırlarken stüdyoda İyisi Geliyor adında bir şarkı çıktı ve de önce onu dijital platformda, sonra da bir dans albümü gibi, midi albüm gibi müzik marketlerde dinleyiciyle paylaştık.
Duy sesini, kim geliyor? Bak kapıma bak, aşk çalıyor. Acelesi yok, yavaş yavaş, senden daha iyisi geliyor.
Bu da benim bundan sonraki yolumu belirledi diyebilirim. Şimdi önümüzdeki günlerde önce iki tane single yapmak niyetim var. İkişer ay ara olacak bu şarkılar arasında. Sonra da her şey yolunda giderse Mayıs 2015 gibi bir albüm. Ama bu albüm diğer albümlerimden biraz daha farklı olacak sound açısından, işleniş açısından. En azından şimdilik fikrim böyle. Bütün bunlar olurken Yeliz'in albümüne iki şarkı yaptım. Süpervizörlük de yaptım o albümde. Çok da güzel oldu. Çok yakında herkes dinleyecek zaten o şarkıları. Hemen arkasından vokalistim Ferhat Köse için iki şarkılık bir proje var. Onun çalışmalarına başlayacağız. Aslında şunu söyleyebilirim, yani zamanımın büyük çoğunluğu bu stüdyoda geçiyor diyebilirim. Arta kalan zamanlarda da işte her cumartesi İstanbul'da 8 yıldır sahne aldığım bir yer var. Orada şarkı söylemeye devam ediyorum.
Duy sesini, kim geliyor? Bak kapıma bak, aşk çalıyor. Acelesi yok, yavaş yavaş, senden daha iyisi geliyor.
Dışarıdan bakıldığında tabii işte bir orkestra ve solist sahneye çıkıyor. Büyük bir şova tanık oluyoruz ama elbette ki aslında çok tehlikeye açık şeylerin de olduğu bir iş yapıyoruz. Bir kere olduğumuz platformun her tarafı elektrik sistemiyle döşenmiş. En büyük ihtiyacımız ve her noktasında var sahne için düşündüğümüzde. Mesela bazen işte açık alan konserlerinde yağmur <laughs> yağdığı zamanlar oluyor. Benim hem müzisyen arkadaşlarım için hani daha çok ben belki bununla yüz yüze kalmıyorum ama Tonmeister, işte mikser masasındaki Tonmeister ya da enstrümanlar, işte elektrikli gitar vesaire, her tarafta kablolar var. Çok korktuğum anları hatırlıyorum. O yağmurun işte suyla yani o kabloların temas ettiğinde hani birine zarar gelebilir mi diye.
Bunun dışında bazen yine hani belki plansızlıktan da kaynaklanıyor bilmiyorum ama iki konser, iki program olduğu zamanlarda birinden diğerine yetişmek için açıkçası hız limitini zorladığımız anlara tanık olduğum da oldu. İçinde benim de bulunduğum araçlarda oldu. Şimdi aslında galiba kısmen bende de var. Çünkü biz gördüğümüz şeylere alışıyoruz. Yani kültür dediğimiz şey böyle oluşuyor zaten. Aynı yerde yaşayan insanların birbirine benzeşmeye başlayan davranışlarıyla, duygularıyla, düşünceleriyle oluyor. Galiba biz aslında çok her anlamda eşiğimizde duran riskleri çok ciddiye almıyoruz. Bana bir şey olmaz aslında hani bu kelime dizisiyle söylemesek de sanıyorum bilinçaltımızda bir yerde çok sağlam bir yer edinmiş. Aslında bir başkasına olabiliyorsa hepimize her şey olabilir. Hatta ben kendi hayatımda dahil buna hani örneğin çok altını çizmeyeceğim ama işte kendi ailem içinde bir üye işte o kötü hastalıkla yüz yüze geldi. Çok merak ediyorum ben de diğer kardeşlerim de hani bana bir şey olmaz diyor muyuz? Bazen açıkçası derken buluyorum kendimi de, diğerlerini de öyle hissediyorum. Mesela hem hastanelerde, bunun illaki çok olumsuz da olması gerekmiyor ama konu bu diye böyle ifade ediyorum. Aslında günlük hayatta karşılaştığımız, televizyonda gördüğümüz, haberde okuduğumuz, hem de böyle çok çok hani milyonda bir olabilecek gibi bir şey bu. Yani işte bir üst geçidin altından geçerken üst geçidin başınıza yıkılması kadar hani 100 milyonda bir olabilecek bir hadise bile gibi görünse, evet bize her şey olabilir. O yüzden bana bir şey olmaz demememiz gerekiyor bence.